Yine tamamen kendi üretimimiz, yüzde yüz doğal, yüzde yüz saf tereyağlı kruvasanımızı ortadan kesmekle başlıyoruz. Burada kendimize hazırladığımız bir peynirli, lime'lı ve fesleğenli yaz için fresh bir sosumuz var. Peynir sosumuz burada. İlk önce bununla başlıyoruz. Şimdi peynirlerimizle devam edeceğiz. Kaşar peynirimiz, tabi olmazsa olmaz cheddar peynirimiz her zaman gibi. Bunları salamandırada iyice eritiyoruz. Çok uzaklara gidiyoruz şimdi. Kars'a doğru gidiyoruz. Bir Kars gravyerimiz var. Bunu da aynı şekilde diğer peynirler gibi salamandırada eritiyoruz. Birazcık böyle kendi bir karışım baharatımız var. Ondan ilave ediyoruz. Bir tutam yeşillik koyuyoruz yine.